Değerli arkadaşlar, bugün size düz zaman ve ters zaman rölesini anlatmaya çalışacağım hızlı bir şekilde. İki tane e, zaman rölesi var ve bunlar e, çok sıklıkla kumanda devrelerinde kullanılır. Bunlardan bir tanesi şu düz zaman rölesi, alttaki ise ters zaman rölesidir. Düz zaman rölesi şu şekilde çalışır. E, bobini enerjilenince, yani şu ucuna faz, bu ucuna nötr verilince kontakları e, ayarlanan süre sonunda konum değiştirir değerli arkadaşlar. Yani açık kontak kapanır, kapalı kontak ise aç, e, açılır. Düz zaman rölesi bu şekilde çalışır. Yani bobinle enerji verdiğinizde açık kontak kap, e, ayarlanan süre sonunda kapanır, kapalı kontak ise ayarlanan süre sonunda açılır. Bunu kaldıralım. Bu ise arkadaşlar ters zaman rölesi. Ters zaman rölesinin ise özelliği e, düz zaman rölesinden biraz farklıdır. O da şu şekilde. Bunun bobini enerjilenince e, kontakları bir anda konum değiştirir. Yani açık kontak kapalı, kapalı kontak açık olur. Bunun hikayesi ise değerli arkadaşlar e, enerji kesilince başlar. Nasıl olur? O da şu şekilde olur arkadaşlar. Enerjisini kesersiniz ama enerji verdiğinizde açılmış olan ve kapanmış olan ilk andaki o kontaklar konumlarını bir müddet daha devam ettirirler. Atıyorum siz buraya on saniye yazdınız ya da on saniye ayarladınız. Bu kontaklar ilk haline on saniye sonra gelirler. Dilerseniz şurada bir örneğimiz var. Örneğimize bakarak e, devreyi daha iyi anlatmaya çalışalım. Soru şunu diyor. Start butonuna bastıktan beş saniye sonra çalışan motor stop butonuna bastıktan on saniye sonra duruyor. Açalım arkadaşlar. Ee, çalıştırmayı e, düz zaman rölesiyle yaptık. Durdurmayı ise ters zaman rölesiyle yaptık. Start butonuna basalım. Şu anda motorumuz çalışmıyor. Bakın beş saniye sonra çalışacak. Düz zaman rölesi beş saniye sonra motorumuzu devreye aldı. Stop butonuna basalım, durdurmaya çalışalım. Durmuyor. Ve normalde stop butonuna bastığımızda klasik devre durur. Ters zaman rölesi sayıyor. Bakın ters zaman rölesi devreyi ne yaptı arkadaşlar? Açarak, e, ayarlanan süre sonunda açarak motoru durdurdu. Burada M sıfır sıfır ile gösterdiğimiz e, aslında P L C'ye de uysun diye bu şekilde yaptık. Aslında e, bir yardımcı röle görevi görmüş oldu şu e, devre arkadaşlar. Ancak bu devrede bakın şunu termik olarak düşündük. Bu e, programın özelliğinden ötürü burada termik yok. Termik attığında motor çalışsa bile ne yapıyor? Görüldüğü gibi motoru durdurmuş oluyoruz arkadaşlar.
Ee, söyleyebileceklerim düz ve ters zaman rölesi için bu şekilde. Sizler de E K T S, e, internetten e, ücretsiz olarak indirebileceğiniz E K T S ile bu programı deneyebilir ve düz ve ters zaman rölesini çok daha iyi anlayabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.